FETÖ üyeliğinden yargılanan eski ÖSYM Başkanı Ali Demir beraat etti. Şimdi bakın, 2 milyon kişiye bu ülkede soruşturma açılmış. Terör soruşturması. Bunların 1 milyondan fazlası, yani %52-53'ü yaklaşık KYOK'la sonuçlanmış. Yani mahkemeye bile gerek görülmeden savcılık aşamasında konu kapatılmış. Yani bir şey yok yani. Boş, altı boş soruşturmalar. Sırf gözdağı verme amaçlı. Geri kalan da yine %55'i civarı beraatle sonuçlanmış. Yani mahkeme olanların da %55'i beraatle sonuçlanmış. Böyle bir ülke yani. Yani sırf gözdağı ve korkutma amaçlı açılıyor dosyalar. Rahatsız etme, moralini bozma, mahkemelerde süründürme. İşte bakın bu adam, bu Ali Demir denilen profesör, adam ÖSYM başkanlığından alındı, hapse atıldı. FETÖ üyeliğinden. Şimdi beraat ettiği söyleniyor. Ama sen bu adamı rezil ettin. Sen bu adamı hapse attın. Sen bunun özgürlüğünü elinden aldın. Sen bunun ailesine zor günler yaşattın. Çocuklarına zor günler yaşattın. Sen bunun adını kötüye çıkardın. Sen bir ÖSYM başkanı, bir profesörü eline kelepçe taktın. Peki bunlar ne olacak? Umurlarında değil yani. Yani bu kadar hata olur mu? Şimdi mesela 100 tane dosya açıyorsunuz. %80'i sı yok, kı yok ya da beraatle sonuçlanıyor. %80'i. Bu normal mi yani? Yani göz göre göre yapılıyor. Bile bile. Bana açılan dosyaların mahkemede olanlar hariç kaç tane beraat almışım? Onlar hariç. Bir de KYOK kararları var. 50, 60, 70 tane kadar da sayısını bilmiyorum. Yani Adana Adliyesi'nde sadece 50 tane kadar vardı. Diğer adliyelerde bilmiyorum. Tek tek gidip sormak gerekiyor. Onu da yapamadık.
Yani mahkemeye bile gerek görülmeden savcı tarafından bundan ötürü mahkemeye gerek yok denilmiş. Yani emniyet habire soruşturma açmış anlayacağınız. Bir sürü soruşturma açmış. Bir kısmı da mahkemeye dönüşmeden savcılık aşamasında reddedilmiş yani. Yani onlar da kabul edilseymiş benim bir 60, 70, 80 tane kadar daha mahkemem olacakmış yani. Hiçbir şey yok yani. Dün gene bir kağıt geldi. Ankara mahkeme adliyesinden. Ben hatırlamıyorum ya. 14 Şubat mı ne? 2022. Ben bir olay hatırlamıyorum 14 Şubat 2022'de ya da 7 Şubat da olabilir. Tam tarihi hatırlayamadım ya, Şubat ayı içerisinde. Yani bir şey olmadı Ankara'da. Ben oraya gittim o tarihi hatırlamıyorum ama gittiysem de bir şey olmadı yani. Soruşturma açmışlar. Savcı bakmış bir şey yok, mahkemeye gerek yok deyip reddetmiş. Onun kağıdı geldi. Böyle bir sürü. Yani Allah'tan ki emir almayan, talimat almayan birkaç tane savcı hakim de kalmış yani. Ve bakın şimdi dün ÖSYM başkanı olan bir insan, bir profesör. Sen eline kelepçeyi vuruyorsun. Terörist gibi alıp götürüp hapse atıyorsun. Yıllarca hapiste yatırıyorsun. Sonra da ha tamam sen suçun yokmuş hadi git beraat ettin diyorsun. Bu adamın yattığı ne olacak? Çektiği üzüntüler, uykusuz kaldığı geceler. O ne olacak? Çocuklarının çektiği sıkıntılar. Onlar tazminat veririz diyor ya. Devlette para çok nasıl olsa. Veririz bir 50-100 bin lira. Tamam diyor. Asgari ücret üzerinden al o parayı başına çal. Devlet dediğin adaleti sağlar. Böyle tazminat vererek adaletsizliğini örtbas etmez. Zulmün karşılığı bu değildir.
Hani 3-5 tane olsa dersin ki insandırlar, hata etmişler, işte yanlış olmuş olabilir. Hani sonuçta insan yani. Ya bir tane iki tane değil ki. Milyon, milyondan fazla. 1,5 milyona yakın. Hatta daha fazla. Yani bu hata mı ya? Bu bilinçli yapılıyor. Kasten yapılıyor. Böylece herkes korksun. Kimse kimseye selam vermesin. Kimse hiçbir sohbete katılmasın. Hiçbir cemaate gitmesin. Yani yardım bile edecek olsan, adam hapistedir, çocuklarına yardım edeyim desen, hapiste olan adamın çocuğuna yardım etsen bile diyor sen terör örgütüne yardım yataklık yapmaktan sana da şu kadar ceza verdim diyor. Onu da alıp onu da hapse atıyor. Ya şimdi bu adam hapiste, bunun çocuğu ölsün mü, ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Şimdi diyelim ki suçlu olsa bile, birçoğu iftira ama diyelim ki suçlu, gerçekten suçlu. Şimdi bunun çocuğunun bir suçu var mı? Sen çocuk acından mı ölsün? Ne diyorsun sen? Neden diğer suçlulara yardım eden, onların ailesine yardım edenlere böyle muamele yapmıyorsun? Neden? Yani katillere, mafyalara, şuna buna yardım eden, onun çocuklarına yardım eden, insaniyet gereği yani çocuktur ona yardımcı olayım diyenlere böyle bir ceza vermiyorsun da neden bunlara ceza veriyorsun? Yardım ettiniz deyip terör örgütüne yardımdan bilmem neden böyle cezalar veriyorsun. Yani bunun çocuklar yemek yemesin mi? Ne diyorsun yani? Bu terör örgütüne mi yardımdır? Çocuğa yardımdır. Ya bunlar hukukun içine ettiler. Hukuk diye bir şey bırakmadılar. Ya kardeşim bu adam bu çocuğa yardım ediyor, çocuğa. Hapiste olanın karısına ya da çocuğuna yardım ediyor. Bu ona yardım etmiyor. Ay, onun çocuğuna yardım ediyor. Çocuk ölsün mü yani? Ya sen zaten devlet olsan sen bu çocukları alıp kendin ona maaş vermen lazım. Devlet dediğin onun sen babasını ya da kocasını hapse attığın zaman bu ne yiyecek diye sen düşünmek zorundasın. Anarşist mi olsun, hırsız mı olsun? Sen devlet olarak düşünmek zorundasın.
Kendi düşünmediği gibi konu komşu, akrabası, bir arkadaşı yardım etmiş diye sen misin yardım eden? Terör örgütüne yardımdan içeri alıyorlar. Birkaç yılda o yatıyor. Böyle bir dönem görülmemiş ya. Sonra adam beraat ediyor. Hadi git tamam diyor, sen suçun yokmuş diyor. Ne kadar rahat ya. Ne kadar rahat. Ya sen bu adam evine polis geldiğinde ne kadar kötü oldu, onu sen anlıyor musun? Sabahın köründe kapısına girdiler ya da kapıyı kırarak içeri girdiler. Sen o duyguları anlıyor musun? Yat dediler, silahı tuttular. Yat yere dediler. Terörist gibi bir profesöre. Sen o duyguları anlıyor musun? Konu komşu, o bu adam neymiş ya, demek teröristmiş zannetti. Adamın adı kötüye çıktı. Sen o duyguları anlıyor musun? Şimdi o adam, o komşular ona selam verecek mi? Akrabalar ona selam verdi mi yıllarca acaba? Onun çocuklarına yardım eden oldu mu acaba? O çocuklar neler hissetti? Sen bunu anlıyor musun? Her mahkemede o nasıl duygular yaşadı? Sen bunu anlıyor musun? Geceleri uyuyamadı. Sen bunu anlıyor musun? Onun karısı, çocukları onu görmeye geldikleri zaman ne kadar masraf ettiler? Ne kadar ağladılar, sızladılar. Sen bunu anlıyor musun? Çocukları hepsi yarım saat, 40 dakika, 50 dakika görebildiler. Geldiklerine pişman olup geri döndüler. Sen bunu anlayabiliyor musun? Adamı götürdün, 15 saatlik yola attın. Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna. Oraya gelen bir avukat söylemişti. İstanbul'da yakalamışlar, getirmişler Patnos'a. İstanbul nere, Patnos nere? Kasten kimse gelmesin diye. Beni nasıl buradan götürdülerse oraya, 15 saat yol, elim kelepçeli. 15 saat kuru tahtanın üzerinde oturtarak, ufacık bir yerde, şu kadar bir yerin içerisinde, gecenin saat 3'ü 4'üydü, nefes alamaz oldum, kalbim duracaktı. Kapıyı çaldım, bir asker orada uyuyordu. Kıyamadım, kaldıramadım, neyse dedim, ölürsem ölürüm artık dedim, bıraktım. Sen bu duyguları anlıyor musun ya?
Hayatında karakol bilmeyen insanın götürülüp bir odaya tıkayıp bir beton, bir demir, başka bir şey yok. Sen burada kalacaksın. Ne kadar bilmiyoruz. Yıllarca. Sen bu duyguları anlıyor musun ya? Duygularını kaybetmişler. Terörle mücadele edeceğiz derken duygularını kaybetmişler. Kızılderililerin reisi savaşçılarıyla birlikte dört nala düşmanı kovalıyor. Birden durduruyor atını. Hepsi duruyorlar mecburen. Reis duruyor çünkü. Diyorlar reis ne oldu? Diyor ki çok hızlı geldik. Ruhumuz arkada kaldı. Biraz bekleyelim de ruhumuz bize kavuşsun. Ruhumuzu kaybettik. Şimdi terörle mücadelede o kadar hızlılar ki ruhlarını kaybetmişler. Ve bir sürü insana olur olmaz soruşturma açılıyor. Sırf gözdağı verme amaçlı. O insanlar toplumda bitirilmek isteniliyor. Korkutulmak isteniliyor. Ama nefret dolu bir nesil meydana geliyor. O çocuk onu unutmaz. Ne olaylar, ne olaylar. Bolu'da hapisteyken oranın vaizine sordum bir gün. Dedim böyle karşılaştığın şey bir olay var mı? Var dedi. Kendisi orada yakında bir caminin imamı aynı zamanda. Hapishanenin vaiz dedikleri yani şey işte öyle gelip mahkumlarla sohbet ediyor. Kimine Kur'an'ı öğretiyor, kimiyle sohbet ediyor. Dedi bir gün sabah namazına camiye gittim. Daha ezan okunmamış. Soğuk kış günü Bolu'da. Bolu'nun soğuğu da meşhur yani. Baktım bir kadın caminin köşesinde duvara sığınmış böyle çocuğu da kucağında. Gecenin saat 3'ü 4'ü. Buz gibi hava.
Dedim bacım sen ne yapıyorsun burada bu saatte? Çocukla. Dedi hocam benim burada kocam var hapishanede. Sabahleyin görüşü var. Görüş için geldik. Nereden? Ta Türkiye'nin bir ucundan. 2 otobüs belki yapmış. Ne zamana denk geldiyse artık. Gecenin saat 3'üne denk gelmiş. Kadın başıyla, çocuğuyla gitmiş. Sabaha bekleyecek. Otele para mı versin şimdi? Parası da yok gariban. Demiş camiye sığınayım bari. Camiye gitmiş. Çocukla beraber böyle donmak üzereler. Demiş ki hoca, bacım sen içeri niye girmedin? Camiye gireydin. UFO vardı, UFO'yu açaydın, biraz ısınaydın. Demiş ki cami açık mı ki? Evet demiş, biz de camiyi kapatmıyoruz. Ben bilmiyordum demiş, bizim orada camiler her zaman kapalı olur geceleri. Yok demiş, camimiz açıktır, gel demiş içeriye. Kadını içeriye almış. UFO'yu açmış, biraz ısıtmış kadını ve çocuğu. Sonra sabah olmuş, namaza gelmiş cemaatten işte yaşlı adamlar. Onlara demiş ki nazı geçen birine, kendi karısı o gün evde değilmiş, bir yere gitmiş. Evde bekar olarak kalıyor. O yüzden kadını evine götüremiyor. Orada bir yaşlı amcaya diyor, amca diyor sen bu kadını evine götürür müsün? Bir kahvaltı yapsın evinde, buna bir sıcak çorba içir. Burada ben geldim kadını böyle gördüm, donmak üzereydi. O da olur diyor, alıp götürmüş evine, işte yedirmiş içirmiş filan. Kadın sonra işte görüş saatinde hapishaneye gelmiş, kocasını görmüş. Şimdi bu kadının günahı ne kardeşim? Sen neden adamı en yakın hapishaneye götürmüyorsun? Neden zulmediyorsun? Yani sen ona ceza vermen lazım, ailesine değil. Bu nasıl devlet yani? Aileleri cezalandırıyor. Benim çocuğumu cezalandırıyor. 15 saat yol oraya geliyor çocuk. Hepsi görüşeceğimiz 45 dakika, 50 dakika. Çocuk masaya başını koyuyor, uyukluyor. Kızım kızım kalk diyordum, sen beni görmeye gelmedin mi? Ha, baba uykum var diyor. Çocuk 15 saat yol gelmiş.
Bu şekilde yani görüşme onlar için işkenceye dönüşmüş yani. 15 saat yol gidecek, 50 dakika sonra geri dönecek, 15 saat yolu tekrar geri dönecek. Bu yolda kar var, buz var, yağmur var, viraj var, tırlar var, kamyonlar var. Benim bu çocuklarıma bir kaza olsaydı, birisi ölseydi bu devlet bunun hesabını nasıl verecekti? Burada hapishane mi yok? Sen neden zalimlik yapıyorsun? Neden böyle zalimleştiniz? Bilesiniz ki bütün böyle zulme uğrayanlar size her saniye beddua ediyorlar. Devleti idare edenler bunu bilin. Bunu yaşayan bilir. Her saniye size beddua ediyor oradaki haksız yere hapse atılanlar. Bu kadar beddua ile siz iflah olmazsınız. Göz göre göre bile bile yapıyorsunuz. İnsanın şerefi var ya. Adam dün ÖSYM başkanı, profesör, Türkiye'nin tanıdığı 3-5 profesörden birisi. Adamı tut evinden al, hiçbir delil yok, bir şey yok. Tut eline kelepçeyi vur. Neymiş birisi bir şey dedi. Ben de onu gördüydüm filan yerde sohbette bulunmuştu. Ne oldu? Adam mı öldürdü? Sohbete gitti. Ne yaptı? Ne yaptı yani? Ya sanki sohbete gitmemiş de mafyayla adam vurmaya gitmiş sanki. Ondan sonra şimdi beraat diyor. Beraatınız da başınızı yesin. Verdiğiniz cezada başınızı yesin. Bu kadar olur mu ya? Yani %80'i ya hiç mahkeme olmuyor ya da beraatle sonuçlanıyor. Bu bile bile yapmaktır ya. Bile bile insanların huzurunu bozmaktır. Bu kadar hata mı olurmuş?
Adaletin olduğu ülkede savcılar suçu ispat eder. Adaletin olmadığı ülkede sanıklar suçsuzluğunu ispat etmek zorunda kalır. Bizimki bu. Bir tane delil yok vallahi billahi. Ben iddianameler ezbere biliyorum yani. Bir tane delil olmaz mı ya? Bir şey yok. Seni alıp götürüyor hapse atıyor. Hiçbir şey yok. 6 ay sonra iddianame hazırlıyor. Bir sene sonra seni mahkemeye çıkartıyor. Bak sen bir sene yatıyorsun bu arada. Bir sene sonra mahkemede kendini savun diyor. Adaletin olduğu ülkede önce suçun delilleri ortaya konur. Sonra kişiye kendini savunma hakkı verilir. Sonra suçluysa tutuklanır. Adaletin olmadığı ülkede önce tutuklanır. Sonra suçun delilleri varsa ortaya konur, yoksa uydurulur. Sonra bir sene iki sene sonra mahkemeye çıkartılır. Haydi şimdi kendini savun denir. Kendini savunabilirse, talimat gelmediyse aksi yönde tahliye edilir. Kendini savunamazsa, gariban biri ise tutukluluğun devamına denilir. Hiçbir delil yok. Sen önce bir tutukluyorlar. İçeri atıyorlar. 6-7 ay, bazen bir sene, bazen 1,5 sene sonra iddianame hazırlıyorlar. Bazen bir sene sonra mahkemeye çıkıyorsun, bazen 2 sene sonra. Ondan sonra tahliye oluyorsan oluyorsun, olmuyorsan da olmuyorsun. Bu arada orada öyle kalmış oluyorsun o kadar zaman. Böyle olur mu? İnşallah kendi başlarına gelir. Bu düzeni bu hale getirenler inşallah kendi başlarına gelir. Bu dünyada olmasa da ahirette olacak. Bundan adımız gibi eminiz yani.